Eğer izin verirseniz size söylemek istediğim şeyler var. Biliyorum, sadece Pelin'i değil, hepinizi kırdım. Hepinizi hayal kırıklığına uğrattım. Ben gerçekten özür dilerim. Bu bir yıl içinde hem sizi hem de her şeyimi kaybettim. Ve kayıptım. İnsanın sığınacağı dostları ve sevgilisi yanında yoksa eğer başıboş kalırmış ya. İşte ben de aynen öyleydim. Hayat beni nereye sürüklerse oraya savruldum. Bir an Haşmet denen o adam karşıma çıktı ve, ve ben sadece onu kurtarmak istedim. Şimdi sırtımda bana o günlerden kalan bir iz var. Ve inanın bana, o kurşun yarası bile sizin yokluğunuz kadar canımı acıtmadı.
Oğlum ne kurşun lan, ne diyorsun sen?
Abi tamam. Geçti. Geçti o. O kötü günlerin hepsi geride kaldı. Ama bir şey söyleyeyim mi? İnsan her şeye alışsa da, her şey geçse de, sevdiğin insanlara duyduğun özlem, aşkına duyduğun özlem hiç geçmiyor. Yokluğunuza alışmam imkansızdı. Ve ben, ben bu bir yıl içinde şunu öğrendim. İnsanın evi gittiği yer değil, döndüğü yermiş. Ben bir yıl sonra evime geri döndüm.
Sinan.
Benim evim de, kalbim de sensin Pelin. Her gün, ama her gün ben bu yüzün hayaliyle yaşadım. Vurulduğumda da, iyileşirken de hep sen vardın. Eğer yaşadıysam, hayatta kaldıysam, bil ki sana yeniden kavuşmak içindi. Yapma Pelin. Beni sensiz bırakma. Biz, biz her zaman birbirimize aittik. Hep öyle kalacak. Affet beni. Affet. Yalvarırım beni affet. Bırak yaralarını sarayım tek tek. Canım de, sevgilim de geçti de. Ama ne olur bana bitti deme Pelin. Ne olur bitti deme. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.